Arkadaşlar merhaba. Gelmesini beklediğim şahane bir integral sorusu. Aynı zamanda alan sorusu. Bakıyorsunuz ters fonksiyon integrali evet müfredatta yok. Ama bunu ters fonksiyon integralini kullanmadan da çözebiliriz. Güzel bir şekilde sonucu bulabiliriz. Şimdi hemen bir grafik çizsem. X'e 0 versem 5, X'e 1 versem 7. Demek ki fonksiyonum şöyle bir fonksiyon. Benden hangi alan istiyor? Şu alanı istiyor. O zaman ben alt kısma a desem. A eşittir İntegral 0'dan 1'e kadar x üzeri 5 artı x artı 5 dx çıkacak. Hemen integral alayım. X üzeri 6 bölü 6 artı x kare bölü 2 artı 5x. 0'dan 1'e. 1 yazarsam 1 bölü 6 artı 1 bölü 2 artı 5. 0 yazarsam zaten 0 gelecek. Bu çok önemli değil. O zaman 1 bölü 6 artı 3 bölü 6 artı burada 1 var. Bunu 6 ile genişletirsem 30 bölü 6. 34 bölü 6 yaptı. O da 17 bölü 3 bulundu. Şimdi devamında burası 1, burası 7. O zaman taralı bölge ile A'nın toplamı A artı taralı bölge 7 gelecek. O zaman taralı bölge eşittir 7 eksi A 17 bölü 3'tü. 7'den 17 bölü 3 çıkartırsam 3 kere 7 21, 17 çıktı. 4 bölü 3 bulunur. Bakın sınav ayrında mükemmel bir soru. Yine Karekök yayınlarının kaliteli sorularından bir tanesi.